Herkese merhabalar. Bugün sizlerle gömlekte manşet nasıl çalışılır onu göstermek istiyorum. İlk öncelikle kol parçamı kesiyorum. Kolumun düzünün ya da tersinin bana bakmasının şu aşamada herhangi bir önemi yok. Eğer ki kol boyumdan netse ve kol boyumdan eminsem, prova yapmayacaksam yırtmaç yerini bu aşamada kesimden hemen sonra belli edebiliyorum. Yırtmaç yerini belli edebilmek için bu tabii ki de benim modelime göre ve bilek genişliğimin oranına göre değişkenlik gösteriyor. Eğer ki çok fazla büzgülü bir kol ağzı çalışacaksam ya da ekstra pileli genişse şu an buradan gireceğim mesafeyi arttırırım. Ama bu şekilde klasik bir ölçüde çalışıyorsam ortalama bir ölçümüz var burada. İlk öncelikle şurada zaten dikiş payım var. 1 santimlik bir dikiş payım var. Yırtmaç her zaman kolun arka tarafında kalır. Onun için kolumun arka tarafında yırtmaç kesimi yapacağım. Dikişimden içeriye 7 santim bir mesafe giriyorum. Dediğim gibi bilek genişliğim arttıkça buradaki gireceğim ölçü de artar. Yani ben çok aşırı büzgülü bir bilek çalışıyorsam buradan girdiğim santim 12 santim vesaire de olabilir. Aldığım işareti yukarıya doğru düz bir şekilde uzaltıyorum. Sonra burada hani dikiş payı da dahil 9 santim işaret alıyorum. Çok uzun olmasına gerek yok yırtmacımın. Çünkü ne kadar uzun bir yırtmaç çalışırsam burada bilekte o kadar açılma alırım. O da güzel bir görüntü vermez. 9 santim, yani bitmişi 8 santim olacak dikiş payını çıkarttığımda bizim için ideal bir ölçü olmuş olacak. Bu şekilde çizdikten sonra çizdiğim yeri şöyle düz bir şekilde işaretimi aldığım noktaya kadar kesiyorum. İlk öncelikle yırtmaç kesimimi yaptım. Sonrasında biye parçamı ütüledim ve biye parçamı buraya oturtturacağım. İlk öncelikle şu şekilde tam orta kısmından, yani bunu katladığımda ortada bir ütü izim vardı. Beden parçam buranın tam orta kısmına denk gelecek şekilde şu baş noktayı katlayıp biyemin arasına aldırıyorum. Burada dikimi düzden yapıyorum çünkü biyedeki milimlik dikişi burada düzden görmek daha estetik oluyor. Şu şekilde dikişime başlıyorum. İlk önce tutturdum. Sonrasında şu şekilde birazcık daha tam orta noktaya iterek ve biyemi hafif çektirerek, çok fazla çektirme yapmıyorum, hafif çektirerek şöyle birazcık dikiyorum. Şu orta kısmıma yaklaştığım zaman normal şartlarda kestiğimde şu şekilde duruyordu. Bunu şu şekilde açtırıyorum.
Yani buradaki çizgiyi dümdüz elde ediyor gibi düşünebilirsiniz. Bunun da bitiş kısmını tam orta kısma denk gelecek şekilde belirli bir miktarda ayarlıyorum. Üstüne kapatıyorum. Şu kısımda 1-2 milim tutması yeterli. İstesek de dibine kadar tutturamayız. İtmeye de çalışmayalım. Çok fazla itersek burada potluk yaşarız. Bu şekilde ayarladıktan sonra buradan 1 milimden makinamı çekiyorum. Şu şekilde biyemin dikişini tamamladım. Şimdi yırtmaçlarımın fazlalıklarını kesiyorum. Kumaşımla aynı hizada olacak şekilde şöyle fazlalık kumaşlarımı düz bir şekilde atıyorum. Sonra bedeni, şimdi burada bedenimin düzüydü. Bedenimin tersine çeviriyorum. Ve şu şekilde bileklerimin aynı hizada olacak şekilde tutuyorum. Şuradan hizaladım, şuradan tuttum. Şimdi şuradan şöyle bir çapraz bir dikiş çekiyorum. Şu şekilde. Burada bir iki git gel yapmakta fayda var. Şöyle çapraz bir dikiş oluşturdum. Şimdi bedenimin düzüne gidiyorum artık. Buradan yırtmacımı gizledim. Manşet takmadan önce şurada bir tutturma dikişi yapacağım. Burayı iğneliye de bırakabilirsiniz. Ama hani her zaman buraya bir dikiş atmak ilk etapta fayda sağlar. Arka bedenimde kalacak yırtmaç parçam açık. Ön bedenimde kalacak yırtmaç parçam ise katlı durumda olmalı. Yani normalde şu şekilde duracakken bunu geriye doğru katlatmalıyım. Bu şekilde katlı yapıyorum. Dediğim gibi ister iğneli bırakın, ister tutturma dikişi olur. Şöyle tutturma dikişiyle sabitliyorum. Şimdi yırtmaç dikimimi tamamladım. Şimdi bedenimin kol alt dikişlerimi birleştireceğim. Düzü düzüne bakacak şekilde. Şu an zaten bedenimin düzüneyim. Düzü düzüne bakacak şekilde şu şekilde katlıyorum. Kol alt dikişlerimi üst üste denk getirip buradan dikiş payım mesafesinde makinasını çekiyorum. Kenardan taşma yapmamasına dikkat ediyorum. Ve şimdi buraya overlock çekiyoruz. Şu şekilde kol alt dikişimi yaptım. Sonrasında bunu kol tahtama geçiriyorum. Dikiş paylarım arka bedenime yatacak şekilde. Ön bedenimde zaten ön çıtım oluyor. Ön çıtı almadıysak yırtmaç çalıştığım taraf zaten arka bedenimde. Dikiş paylarımı arka bedenime yatacak şekilde ve kat olmayacak şekilde güzelce ütüsünü yapıyoruz.
Şimdi manşet parçasını ben direkt kestim ama neye göre kestiğimi size de anlatmak istiyorum. İlk öncelikle kişi üstünden bilek ölçüsü alıyoruz. Şu şekilde bilekte, yani manşetimin duracağı hatta şu şekilde mezuramı şey yapıyorum ve bir parmağımın içeride olması gerekiyor. Bu sıkılık kişiye bağlı ama genellikle hani içeri dikiş paylarına gireceğini düşünerek şöyle 1-2 santim bol olacak şekilde ayarlamak her zaman en iyisidir. Çıkan ölçüme şu an yapacağım yırtmaç tekniğine göre birer santim fazla veriyorum. Yani birer santim üst üste binme payı veriyorum. Aynı zamanda dikiş payı veriyorum. Kendi hesaplarıma göre şu an 25 santime 12 santimlik bir parça elde ettim. Şu 25 santim bilek ölçümü alıp artı 2 santim üst üste binme payı ve dikiş payı verdiğim mesafe oluyor. Şu kısmı da boy. Ben burada manşetimin bitmiş halini 5 santim olarak hesap ettim. Manşetimin önü ve arkası olacağı için 5 5 10 santim, birer buçuk santim de dikiş payı verdim. Yok, birer santim dikiş payı verdim. Çok pardon. Birer santim de dikiş payı verdim. Toplamda 12 santimlik bir parça elde ettim. Şimdi bu parçamın normal şartlarda manşetin hepsine de tele yapıştırabilirsiniz. Ama benim tercihim çok ince bir kumaştan çalışmıyorsam, yani şu şekilde normal bir gömlek kumaşından çalışıyorsam bunun yarısına olacak şekilde tele yapıştırmak. Çünkü kumaşımın kendince bir akışı var ve bu akışı bozmamam gerekiyor. Eğer ki ben bunun tamamına tela yapıştırırsam kumaşımın akışını bozacağım ve bilek kısmına geldiğim zaman bir anda ciddi bir sertleşme alacağım. Bu da kıyafetin bütün görselliği açısından güzel olmaz. Onun için yarısına tela yapıştırmayı tercih ediyorum. Şimdi şu şekilde yarısına olacak şekilde telamı kestim. Ütüyle bol buhar vererek telayı yapıştırıyoruz. Tabii ki de bu yapıştırmayı yaparken ya da tela seçimini yaparken kumaşıma uygun, kumaşımın yapısına en uygun telayı tercih etmeliyim. Çünkü kumaşımın kalınlığıyla bağlantılı bir uyumlulukta telamın olması gerekir. Manşetimin telasını yapıştırdım. Telasını yapıştırdıktan sonra manşetimi dikim için hazırlıyorum. Burada şöyle bir şeyim var. Telalı kısmı bedenimin içinde kalacak. Yani şurada manşet kısmımın içinde kalacak yere denk getireceğim. Telalı kısmım ters diye adlandırabilirim aslında.
Telasız olan kısımda bedenimin düzünden gözükecek kısım. Bunun sebebi şu, telalı kısmım tokluk verdiği için hem kumaş farkını düzde çok fazla görmeyelim diye hem de zamanla yıkandıkça telalar bazen kabarma yapabiliyor. Eğer ki böyle bir durum olursa bu da bedenin içinde kalsın diye burayı tersi olacak şekilde ayarlıyorum. İlk öncelikle manşetimi tam orta noktadan katlayıp şu şekilde ütü izi yapıyorum. Daha sonra orta kısmından açıyorum. Dikim tekniği olarak daha kısa ve daha hızlıca düzgün bir dikiş dikmeniz açısından tabii bu bazı dikim tekniklerine göre de değişir. Yapacağım modele göre de değişkenlik gösterir. Ama şu an yapacağım ve çalışacağım yırtmaç şeklinde ilk önce tersi dikeceğim. Tersten düze çevireceğim manşetimi. Onun için kırım kalıbıyla bir sonraki aşamada kolaylık sağlamak için bu ortadaki ütü izimin olduğu yere şu şekilde kartonumu tam 0'a 0 yerleştiriyorum. Sonrasında şu kısımları içeri doğru katlayarak ortadaki ütü izini bozmadan bu şekilde ütülüyorum. Bu bana manşetimin bitmişinin 5 santimlik net bir 5 santimlik parça hazırlamamı elde ettiriyor ve böylelikle kıyafet üstüne ilk önce bu tarafı dikip sonra üste kapama yaptığını buralarda dalgalanma oluyor. En azından şu an o dalgalanmayı yaşamamış oluyoruz. Bu şekilde manşetimi hazırlıyorum. Manşetimin ütü işlemini yaptım. İlk önce dikim yapacağım hattı da belirlemem gerekiyor. Haliyle kumaşıma tele yapıştırdım ve dalgalanmalar olabilir. Burada eşit dikiş payı kalmama gibi durumlar söz konusu. Onun için şu şekilde katlıyken katlı olan kısmımı hiza alarak şu şekilde kalemle tam dibinden çizerek manşetimin dikişinin geçeceği yere hiza alıyorum. Şimdi bedenimin şu an düzü çevrili vaziyette kol parçamın. İlk önce ben dikişimi tersten yapacağım manşetimi, sonra düze çevireceğim. Burada işlem sıralaması olarak. Onun için burada bedenimin manşet parçamın telalı tarafını tersinde olacak demiştim. Burada yırtmacımı zaten katlı ve tutturdum. Şimdi şöyle yapıyorum. İlk öncelikle şuradan 1 santim dikiş payım dışarı taşıyacak şekilde buraya iğnemi takıyorum. Aynı şekilde geliyorum. Manşetimin dönmediğinden emin oluyorum. Arka tarafımda da yine yırtmacım bu sefer burada açık olacak şekilde manşetimden de 1 santim dikiş payım dışarıda kalacak şekilde burayı da iğneliyorum.
Şimdi burada bir beden parçamda bolluğum var. Çünkü pile çalışması yapacağım. Bu kalıpta ben sadece arkada pile kullandım. Onun için ön bedenden düz bir şekilde iğneleyip geliyorum. Eğer ki hani çok kesimde önemsemeden bir kol kesimi yaptıysanız öne de pile ekleyebilirsiniz. Pile derinlikleri de tamamen size ve modelinize göre değişkenlik gösterir. Şimdi şuraya kadar bir iğneledim. Burada bana şöyle bir mesafe kaldı. İlk pilemi yine böyle 2 santimlik bir pile kırıyorum. Şu şekilde şuraya oturtturuyorum. Şuradan iğneledim. Şurada kalan parçamı da yine bu sefer dikişim içeride kalacak şekilde dikişimin üstünden bir pile kırıyorum. Şöyle ayarlayalım. Diğer pileme yakın olmasını istediğim için şöyle çektiriyorum. Şurada herhangi bir katlanma ya da ekstra üst üste bindirmiyorum. Diğer pilemin altta biten payından diğer pilemin başlangıcı başlıyor. Ve şurada manşetle bilek parçam arasında herhangi bir boşluk kalmıyor artık. İki parçam da eşitlenmiş oluyor. Bu şekilde iğnelememi tamamlıyorum. Sonrasında burada zaten çizgim vardı. Çizgimin olduğu yerden manşetimin ilk makinesini çekiyorum. İğnelerimi çıkartıyorum. Şimdi iğnelerimi çıkarttıktan sonra şuradan bir ütü yapıyoruz ilk önce. Bedenimin tersini çevirdim. Ne buradaki ütümü ne de buradaki ütümü bozmayacak şekilde ve şurada katlanma yapmayacak şekilde dikiş paylarım da manşetime yatacak şekilde, yani şu an yukarı bakıyor, manşetimin içine bakacak şekilde şuradan manşet parçamı hafif çektirerek, yani şu dikiş yerlerimi tam oturtturmak amacım şu an. Şu şekilde paylarımın manşetime yattığından emin oluyorum. Buradaki ortadaki ütümü bozmuyorum.
Şu şekilde ütümü tamamlıyorum. Çevirdiğim zaman dikiş payları manşetimin içine yatıyor. Şimdi manşetimin kenar dikişlerini kapatacağım. Manşetlerin ya da kemerlerin herkesin kendi tekniğinde ve bir sürü farklı farklı tekniklerle çalışılabilir. Kimisi ilk önce şu kenar temizliğini yapıp sonra manşeti takmayı tercih edebilir. Ya da şu an yaptığım gibi sonradan kenar kapamasını da yapabilirsiniz. Bu tercihe modele göre değişkenlik gösterir dediğim gibi. Şimdi ben sonradan kapatmayı tercih ediyorum. Çünkü sonradan kapama yaptığımızda yırtmaç kısmıyla aynı hizada dikişi geçtiğim zaman manşetim dışarı taşmadan sıfıra sıfır bir hizada çok güzel geçiyor. Onun için sonradan kapatmayı tercih ediyorum. Şimdi ilk öncelikle bedenimin düzüne geliyorum. Yani manşetimin düzüne geliyorum aslında. Bedenimin tersi olmuş oluyor. Manşetimin iki tarafının ön ve arka parçası düzü düzüne bakacak şekilde şöyle tam orta noktam ütü izimden geriye katlıyorum. İlk önce buraya bir iğne takıyorum. Burayı sabitliyorum. Sonrasında bir parçam dikiliydi zaten manşetimin. Diğer parçam serbest ama ütüyle içeri katlamıştım. Bu parçamı, ütüyle katlı olan parçamı açıyorum. Ama burada hizam şu. Ütü izim buradaki dikişimin 1-2 milim altına düşecek şekilde ayarlıyorum. Şu taraftan daha rahat gözüküyor. Şurası benim ütü izim. Şuradan katlı kısmım ütü izim. Ütü izim buradaki dikişimin 1-2 milim altına düşecek şekilde ayarlıyorum. Ve burayı şöyle buradaki dikiş payım açık olacak şekilde tutturuyorum. Burada fazla dikiş payı bırakmış olabilirsiniz. Şuradaki dikiş payı mesafem ne kadarsa aynı mesafede, yani mesela şuradan şu çizgime hizalıyor. Yukarıdan aşağıya kadar aynı hizada geliyorum. İsterseniz burada çizebilirsiniz. Düz takip edemem derseniz. Şu şekilde iğnelerimi çıkartıyorum. Aynı işlemi bu tarafta da yapıyorum. Manşetim düzü düzüne bakacak şekilde ayarlıyordum. Sonrasında buradaki ütü katımı açıyordum ve buradaki dikişimden 1-2 milim aşağıda olacak şekilde ayarlıyorum. Yırtmacımın tam dibinden başlıyorum dikişimi. Orada hiçbir boşluk bırakmıyorum. Ve bunu yukarıya kadar düz bir şekilde dikiyorum. Şu şekilde manşetimin dikişini tamamladım. Şimdi parmağımı içeri sokuyorum. Burada iki farklı yöntemim var. Paylarım katlı olup çevirebilirim ama çevirip üstünü kapattığım zaman şurada 4 katı, 3 katı görmüş olacağım. Şu şekilde çirkin bir görüntüm olacak.
Bunun olmasını istemediğim için ilk öncelikle buradaki ütü katımı yine açıyorum. Açtıktan sonra dikiş paylarımı ütü katımın olduğu tarafa, yani dikili olmayan tarafıma, manşetimin dikilmemiş tarafına yatırıyorum. Sonrasında bunu ütü katından paylarımı bunun üzerine yatırıyorum. Ve böylelikle o payları burada araya gizlemiş oldum. Şu şekilde. Sonrasında bunu şöyle düzüne çevirip ve şuradaki köşe parçamı da içeri atıyorum. En son köşeyi iğneyle çıkartabiliriz. Şu şekilde çevirip şuraya iğnemi takıyorum. Ve böylelikle burada temiz bir görüntü almış oluyorum. Köşe parçamı da aynı şekilde iğne ile içerideki dikiş paylarımı tutarak ittiriyorum. Bunu hiçbir zaman kumaşımı sadece tutup çekmiyorum. O zaman ipliği çıkar. İçteki dikiş paylarımı tutup itiyorum ve şöyle manşetimi çevirdim. Burada iki faktör var. Dikiş paylarımı da net bir şekilde yatırdığım için, evet burada aslında paylarım kalın ama içeride yatmasını düzgün yaptığı için manşetimin burada hiçbir dışarı taşma ya da şurada ekstra bir kalınlık hissettirmiyor. Şimdi burada da aynı şekilde katlıyorum. Parmağımı içeri koydum. Dikiş payımı açtım. Manşetimin dikili olmayan tarafına paylarımı yatırdım. Burada bu arada şu payları da kesebilirsiniz. Çok kalın kumaştan çalışıyorsanız şu payı da azaltabilirsiniz. Şöyle. Manşetimi açtım. Dikili olmayan tarafıma paylarımı yatırdım. Sonra şu parçamın ütü izinden geriye katladım. Şu şekilde. Sonra bunu düzüne çevirip bedenimin şu kenarı da içeri attırıyorum. Bedenimin düzüne çevirip şuradan iğnelememi yapıyorum. Şurada kolumu da düzüne çeviriyorum. Daha rahat dikebilmek adına. Şöyle. Burada isterseniz iğneleyebilirsiniz. İğneleme yaparken de manşet parçam buradaki dikişimi 1-2 milim kapatacak şekilde iğneleme yapmamız gerekiyor. Şimdi manşet parçamı şöyle başlangıcını iğnelemiştim zaten. Buradan sağlamlaştırma yaparak başlıyorum. Altı da ütülediğim için zaten herhangi bir katlanma yapmıyor. Manşet parçamı buranın üstüne tam denk gelecek şekilde ve 1-2 milim dikişimi kapatacak şekilde oturtturuyorum.
Sağlamlaştırma yaparak manşet dikişimi bitiriyorum. Şu şekilde. Şimdi burada ilk önce manşeti tersten, yani bedenin tersinden düze çevirmemdeki amaçlardan bir tanesi şu. Başta söylediğim gibi daha hızlı ve daha kaliteli ürün dikmesini hedeflediğim için bu şekilde yaptırıyordum. Şimdi bedenin düzünden baktığım zaman buradan milimlik makine takibimi çok rahatlıkla yapabiliyorum. Çünkü bizim için zaten bedenin dışında olacak tarafta düzgün dikiş önemliydi. Bedenimin tersine çevirdiğim zaman burada bazı yerlerde manşetime çıktığını, bazı yerlerde manşet dikişimin altında kaldığını görüyorum. Dikişimin tersteki görüntü. Ama benim için önemli olan şey düzdeki görüntü olduğu için bunu önemsemiyorum. Çünkü zaten ben düzde nizami bir görüntüyü elde etmiş oldum. Eğer ki normal şartlarda düzden terse gitmiş olsaydım tersteki görüntüm şu an benim bedenimin düzünde olacaktı ve burada çirkin bir görüntü alacaktım. Amacım teyelleme yapmadan, çok fazla iğneleme yapmadan ya da sadece iğneleme yaparak daha hızlı, daha temiz bir manşet çalışması ya da daha hızlı sonuca ulaşabileceğiniz dikiş teknikleri üretmek. Bu şekilde dikişimi tamamlıyorum. Manşetim zaten şurada yırtmacım üstüne bindiği zaman şu şekilde yırtmacımın üstüne oturtturduğum zaman şuraya da ilik düğmemi yapabilirim. Katlı olan tarafım üstte kalacağı için ilik olacak parçam üstte kalan parçam oluyor. Altta kalan, yani yırtmacımın açık olan tarafı da düğme takacağım parçam oluyor. Buna isterseniz yatay ilik açıp, diyelim ki çift düğme çalışacaksam yatay ilik açabilirim. Ya da tek düğme çalışacaksam manşet genişliğime göre dikine de ilik açabilirim. İlik düğmesini de yaptığım zaman şu şekilde üst üste koyduğumuzda hem alttan dikiş devamlılığını aldığım zaman hem de üste baktığımda manşetimin iki tarafta da eşit olarak devam etmesi gerekir. Şu şekilde koyduğumda hem yukarıda hem de şu aşağı kısımda manşetimde eşitlik sağlamalıyım. Manşet ve yırtmaç dikimi de bu şekildeydi.